Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir doğal taş. Yine bir bileme. Sahura kadar devam. Oynamaya devam. Aslında bayağı oynadım bunlarla. Şöyle iki tane taş var arkadaşlar. Bunların ikisi de farklı bölgeden çıksa da ikisi de aynı taşmış. Yani ocaklar farklı ama yapıları aynı. Zaten çok benziyor. Yani ocaklar farklı derken işte yani nasıl söyleyeyim, bir ilçeden öbür ilçe, işte aynı dağ, aynı yatak, nasıl doğal şeyler varsa işte aynı fay hattı gibi. Şöyle ikisi de aynı arkadaşlar. Bunun biraz kenarı kızılımsı, sarımsı, böyle kahveye dönük. Bunun içinde de aynılarından var. Burada biraz yoğun. Şöyle. <clears throat> Bunun dışını boyamış, boya kaplamış. Bunun dışını vernik kaplamış. Ama saydam içi gözüküyor. Bunda gözükmüyor. Bunları kullandım arkadaşlar. Şimdi yine videoda bir şey yapacağız. Videoda bıçak bileceğiz yine. Bunu kullanmayacağım. Bu biraz yassı olduğu için elim yere değiyor. Kullandım ben bunu. İkisi de aynı. Bir değişiklik yok. İkisi de çalışması, grit değeri falan aynı diyebilirim. Şimdi şöyle. <clears throat> Şimdi bir bıçak biledim. 400-2000 kum bilemesini yaptım. Şimdi bunu bileceğiz arkadaşlar. Videoyu da olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Tabii pek kısa olmuyor benim videolar. Şimdi önce bir çamur yapacağım. 1000 kumluk elmas plakayla bir çamurlaştıracağız arkadaşlar. Daha sonra yüzeyini temizleyip çamursuz devam edeceğiz. Taşın yüzeyi o kadar düz ki. Evet, şuradan çıkan sarı çıkıyor balçık gibi. Buradan biraz daha kaya tozu gibi. Orada bir farklılık var. Güzel bir şey. Fakat şey değil, hani grit değerinde böyle bir farklılık görmedim. Özellikle biraz böyle düz bir bileme yaptım. Acaba dedim burası farklı mı, burası farklı mı? Değil arkadaşlar.
Evet, taş bayağı hızlı, onu söyleyeyim size. Çok sert bir yüzeyi yok, yumuşak. Hani böyle bıçağı daldırsan girmez ama verdiği his yumuşak arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Zaten hemen çalışmaya başladı, görüyorsunuz. Yani bayağı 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 doğal taşa göre bayağı hızlı bir taş. Çok güzel bir taş. Şimdi bakacağız. Tabii ben baktım da hani bir de videoda bakalım. Bir içerik olsun. Böyle görüyoruz. Ben özellikle görüyordum böyle taşları videolarda falan. Veya resimlerini görüyordum. Hep merak ediyordum yani nedir değildir. Şimdi <laughs> bizim de deneme şansımız oldu. Bir Türkçe içerik olsun. Merak edenler olabilir. Tabii arkadaşlar bu taşlar hep Japonya'da tarafından çıktığı için oralarda internet sitelerinde oralarda satılıyor ama tabii güvenip de almak da sıkıntı yani. Şimdi her bir taş aynı şekilde çalışmayabiliyor. Yani görüntü aynı olsa da taşın ismi aynı olsa da bu da doğal taşlarda bu var arkadaşlar. Hatta Gökbel abi söylemişti bana. Biraz da karambol alışverişi yapıyorsunuz. Geri iadesi falan filan bilmiyorum. Çünkü bu taşlar böyle işte bilindik mağaza sitelerinde, yani Amazon gibi, AliExpress gibi yerlerde satılmıyor. Zaten AliExpress'in de iadesi sıkıntılı. Ben iade etmek istediğim bir ürünü iade edememiştim. Gönder diyorlar ama gönderecek bir yer yok. Yani PTT ile geri gönderemiyorsun ürünü. Ya da ben yapamadım, bilmiyorum. Taşın yüzeyini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, biraz daha var. Biraz daha var. Çok az bir su dökeceğim.
Evet, toparlanmaya başladı. Şimdi bir de 2000 gritten direkt buna geçtik. Şöyle, bu taşın grit değeri arkadaşlar benim anladığım kadarıyla 5000 grit civarında. <clears throat> Temizlik yapalım. Şurayı görüyor musunuz? Sağlam çalışıyor. Evet. Çamursuz devam edeceğim. Taşın yüzeyini bir temizleyeyim şurada. Evet. Taşın yüzeyini temizleyelim. Bu altı mı düzgün mü değil, bunu mu şey mi? Yok, düzgün. Evet. Şimdi bol suyla çalışabiliriz.
Şimdi taşın yüzeyi biraz koyu olduğu için demir tozlarını şu an göremiyor olabilirsiniz ama taş şey yapıyor. Çalışıyor yani, bu halde de çalışıyor. Tabii çamurlu hali kadar çok agresif değil bu hali. Şu an taşın kendi grit seviyesi aslında bu. Temiz hali. <clears throat> Evet, finish yapıyor. Yani bir dönüklük bırakmıyor bıçağın ağzında. Güzel temiz bir yüzey. Şöyle bir tırnak. Evet, çok ayna gibi değil ama temiz. Çok stabil bir şey var. Böyle parlatma değil ama buğulu olaraktan çok stabil. Yani her yere aynı, nasıl söyleyeyim, bunu da açıklayamayız ki. Anlatamayız. Böyle nokta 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 düşünün. Buğulu cam gibi ama her yere aynı böyle arkadaşlar. Birazcık daha, biraz daha bir devam edelim. Bakalım neler oluyor. Bir miktar daha.
Hakikaten çok temiz bir ağız bırakıyor. Yeter bu kadar. Evet arkadaşlar, şöyle. Şimdi tabi gün ışığı olmadığı için gün ışığı ve tam gün ışığı değil, gün ışığı olacak ama çok güzel. Yani bıraktığı yüzey böyle çok şey parlak değil. Temiz. Evet. Gayet güzel arkadaşlar. Bir dönüklük yapmıyor. Taşın çalışması hızlı. Yani bir bıçak için çok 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 fazla yeterli bir şey taş. Tabii arkadaşlar bunlar biraz da fantezi ürünleri. Yani aynı şekilde işte seramik taşlar var. Elmas taşlar var. Bir sürü taşlar var. Bunlar fantezi odaklı taşlar. Ha, eskiden onlar yokken tabii ki bunlar <laughs> çok önemli yer tutuyordu da şimdi öyle değil maalesef. Yani enteresan şey Böyle çok stabil bir buğulu şey bırakıyor. Yani onu da burada gösteremiyorum tabi. Evet arkadaşlar, taşın çalışması böyle. Daha ne söyleyebiliriz? Bir şey de söyleyemeyiz. Bir içerik olsun istedim. Böyle bir video olsun istedim. Taşın çalışmasını, bilemesini vesaire. Şimdi bu bıçakla başka bir taşa geçeceğim esasen. Bunu da biraz hem ara taş olarak kullanmış oldum. Hem de göstermiş olduk. Asas video bundan sonra çekeceğim. İnşallah onu da yükleyeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İyi seyirler.